Arkadaşlar garaj altındayım. Garaj altı ürünler arkadaşlar bakın. 700 TL, 749 lira. Çantalar var arkadaşlar. Çok güzel modeller var. Bakın hepsi garaj altı ürünler arkadaşlar. İndirimli. Çanta modelleri. Şu şekilde arkadaşlar çok güzel modeller var. 300'e de var. Bakın 400, 700'e dahi var. Teyzenler.
Burada biraz oturayım ana.
Otur. Dur, dur. Gel otur. Hadi otur. Otur gel. Bak şuraya. Evet arkadaşlar modlar var. Hadi otur, ben buradayım. Otur bak oraya araladım sana. Otur bir araladım. Çantamı. Bir alanı bir bedaviymiş arkadaşlar. Garajı özel yazıyor bakın tepede. Bir tane alana bir tane bedava.